Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugünkü videomuzda inanmakta zorlanacağınız kırk rastgele bilgiden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. Barbie'nin asıl ismi Barbara Milliken Roberts'tır. Babasının adı George ve annesinin adı Margaret Roberts'tır. Memleketleri Amerika'nın Wisconsin eyaletidir. Özgürlük heykeli bakırdan yapılmıştır. İlk yapıldığında bakır paralarla aynı renkteydi. bin dokuz yüz yirmi yılında oksitlenme nedeniyle rengi tamamen yeşile döndü. Yeşil olmak kolay değil. Bir bardak suda dünyadaki tüm okyanuslardaki suyu bardaklara koysaydınız elde edeceğiniz sudan daha fazla atom vardır. Test edin ve görün. Bazı sıra dağlarda, mesela Kaliforniya'daki Sierra Nevadas dağlarında tadı ve kokusu karpuz gibi olan pembe kar vardır. Ancak sarı kardan uzak durursanız iyi olur. Bir mısır başağında her zaman çift sıra ve çift sayıda mısır tanesi vardır. Bir mısırda yaklaşık sekiz yüz tane içeren on altı sıra olur. Yağmurun kokusunu gerçekte alabilirsiniz. Yağmur bitkisel yağlar, bakteriler ve ozon karışımı gibi kokar. Salvador Dole bin dokuz yüz altmış dokuzda Chupa Chups logosunu tasarlamıştır. Ayrıca herkesin görebilmesi için ambalajın tam üstüne konulması konusunda ısrar etmiştir. Aurora Borealis yani kuzey ışıklarının güney yarımküre versiyonu Aurora Australis'tir. Güney ışınlarını görmek için de en iyi zaman kış mevsimidir. Victoria döneminde insanlar fotoğraf çektirmeden önce daha ciddi görünmek için peynir yerine prunes yani kuru erik derlerdi. Gülmek sadece eğitimsiz insanların yaptığı bir şeydi. Sargasso Denizi'nin kıyısı yoktur. Güney Okyanusu'nun tam ortasında yer alır ve sınırlarını dört okyanus akıntısı oluşturur. Hapşırdığınız hava burnunuzdan saatte yüz altmış kilometre hızla çıkar. Turna yemişi yetiştiricileri meyvelerin olgunlaşıp olgunlaşmadığını anlamak için onları tahta bir zemine atıp sekip sekmeyeceklerini test eder. Sadece olgunlaşmış meyveler testi geçer. Dünya nüfusunun yüzde doksanı kuzey yarımkürede yaşar. Ketçap bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'da hap halinde satılan bir ilaçtı. Dünyanın en uzun müzik eseri altı yüz otuz dokuz yıl sürecek. Organ iki, A S L C P Slow şarkıları Almanya'da çalınıyor ve iki bin altı yüz kırk yılında bitmesi bekleniyor. Sakın kaçırmayın. Friends dizisinin her bölümünde Friends yani arkadaşlar kelimesi geçer. Kimin aklına gelirdi ki? Mızrak dövüşü Moreland eyaletinin resmi sporudur. Video oyunu tasarımcısı Tahru Evin Tony, dilim alınmış pizzanın Pigman'e ilham verdiğini açıkladı. Susam Sokağı'ndaki kurabiye canavarının gerçek bir adı var. Ona set de diyebilirsiniz. Bir yetişkin yedi aktolyon atomdan oluşur. Bu bol sıfırlı bir ölçü birimidir. Karşılaştırma yapmak için galaksimizde sadece üç yüz milyar yıldız olduğunu söyleyeyim.
Bir mavi balinanın kalbi küçük bir araba kadardır ve kalp atışını yaklaşık üç nokta iki kilometre uzaktan duyabilirsiniz. Yunuslar birbirlerine isimleriyle, daha doğrusu özel ıslıklarla seslenirler. Kleopatra, Ay'a ilk ayak basılan tarihe Büyük Piramidin inşa tarihine oranla daha yakın bir zamanda yaşadı. Ay'a ilk ayak basılan tarihten iki bin yıl, Büyük Piramidin yapımından iki bin beş yüz yıl önce yaşadı. Baloncuklu naylon aslında dokulu bir duvar kağıdı olacaktı. İki duş perdesi birbirine yapıştırılarak icat edildi. Facebook'taki beğen tuşunun başta harika tuşu olması planlanmıştı. Hayatınızın yaklaşık altı ayını kırmızı ışıkta bekleyerek geçirirsiniz. İyi eğlenceler. Bir yıldırım enerjisi on bin dilim ekmeği kızartmaya yeter. bin dokuz yüz doksan iki yılında Pasifik Okyanusu'na yaklaşık otuz bin lastik ördek düşmüştür. İnsanlar Avustralya kıyılarından Alaska kıyılarına kadar pek çok yerde bu ördekleri bulmaya devam ediyor. Hollanda'da bir otoyol üzerinde sadece sincaplar için inşa edilmiş bir köprü vardır. Ancak bu köprüyü yılda en fazla beş sincap kullanıyor. Asma kilitlerin altındaki küçük delik, yağmur sırasında kilidin ıslanması durumunda suyun boşalmasını sağlar. Şimdiye kadar görülmüş en büyük kar tanesi frisbee büyüklüğündeydi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Montana'ya düştü. Horozların kulaklarında kendi seslerinden sağır olmalarını önleyen doğal kulaklıklar vardır. Kruvasan Fransa'nın sembollerinden biri olarak görülse de aslında Avusturya'nın Viyana kentinde ortaya çıkmıştır ve Fransa'ya bin sekiz yüz otuzlarda gelmiştir. Dünyanın en büyük piramidi Mısır'da değil, Meksika'nın Puebla şehrindedir. Beyniniz bir bilgisayar olsaydı saniyede otuz sekiz bin trilyon işlem gerçekleştirirdi. Dünyanın en güçlü bilgisayarları bile bu kapasitenin sadece sıfır nokta sıfır sıfır ikisine sahiptir. Londra'da taksi şoförü olmak için üç yüz yirmi yolu, yirmi beş bin caddeyi ve yirmi bin belirli yeri ezberlemeniz gerekiyor. G P S'e her zaman güvenilmez sonuçta. Su şişelerindeki son kullanma tarihi suyun değil, şişenin son kullanma tarihini gösterir. Plastik zamanla suyun içine karışabilir ancak su hiçbir zaman bozulmaz. Tüm zamanların en başarılı korsanı Ching Shin adında bir kadındı. Emrinde seksen bin adam vardı. Ortalama bir insan telefonunu ortalama altı dakikada bir kontrol eder. Bu da günde yüz elli kere anlamına gelir. Afrika kıtası dört yarı kürenin her birinde toprağı bulunan tek kıtadır. Ayrıca hem ekvator hem de baş meridyen Afrika kıtasından geçer. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.